Arkadaşlar, İslam mezhepleri tarihinin bir diğer önemli konusu arkadaşlar Şiiliktir. Şiilik çok önemli bir konudur arkadaşlar. Çok karıştırılan bir konudur. Aslında kavramları bildiğimizde çok basit oluyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli dinleyiniz. Şiilik ne demektir arkadaşlar? Şia ne demektir? Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ali ve Ehli Beytini halifeliğe en layık insanlar olarak gören, Hazreti Ali'yi meşru halife kabul eden, ondan sonraki halifelerin de onun soyundan gelmesi gerektiğine inanan topluluğa biz Şia diyoruz arkadaşlar. Şiiliğin bazı kavramları vardır. Bizim için çok önemlidir. Hulul kavramı arkadaşlar ilahi ruhun Hazreti Peygamber'e, ondan da Hazreti Ali'ye ve evlatlarına irtikal etmesidir. Teşbih Allah'ın ve kulun birbirine benzemesidir arkadaşlar. Hudusul ilim ise Allah'ın bir şeyi daha sonra bilmesi demektir. Beda Allah'ın bir şeyi iyi olarak bilmişken aksinin zuhur etmesidir arkadaşlar. Beda kavramı bizim için ayrıcı bir özelliktir. Vesayet imamların peygamberlerin varisi olup gaybı bilmeleridir arkadaşlar. Recaat ise bizim için yine ayrıcı bir kavramdır. Bir kısım imamın ölmeyip gözden kaybolduğu ancak daha sonra tekrar döneceği konusudur arkadaşlar. Tenasüh inancı vardır Şiilerde. Ruhların bir bedenden diğerine intikalinden bahsediyorlar. Şia'nın galip fırkaları vardır arkadaşlar. Bazen önümüze çıkabiliyor. O yüzden vermek istedim. Sebeiye, Keysaniye, İsmaililer, Kermatiler, Batıniler, Nizariler, Muhammire, Sebeiye, Nusayriye, Babilik ve Bahailiktir arkadaşlar. Şia'nın günümüzdeki yaşayan kolları vardır arkadaşlar. 3 tanedir. Bunlar bizim için çok önemlidir. Zeydiye, İsmailiye ve İmamiye'dir arkadaşlar. O yüzden bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Zeydiye Şiası ile başlayalım. İmamiye Şiasının 4. imamı Zeynel Abidin'in oğlu Zeyd'e, ondan da oğlu Yahya'ya uyanlara biz Zeydiye diyoruz arkadaşlar. Mutedil ve ehli sünnete en yakın mezheptir arkadaşlar. Bu yönden bizim için çok önemlidir. İtikatta Mu'tezile, amelde ise Ebu Hanife'yi takip etmişlerdir. Eftal meftulü bilmek zorundayız. Ali bin Zeyd ile taraftarları arasında Ebu Bekir ve Ömer'in hilafeti ile ilgili tartışma bu nazariyeyi ortaya çıkarmıştır arkadaşlar. Eftal meftul bizim için çok önemlidir. İtikadi ve ameli görüşlerine bakalım. El menzile beynel menzileteyn hariç Mutezile'nin dört görüşünü benimsiyorlar arkadaşlar. Mahlukatın sıfatları Allah'a izafe edilemez demişlerdir. İnsan husun ve kubuhu bildiği için sorumludur diyorlar. Allah küfrü ve zulmü yaratmaz arkadaşlar Zeydiye'ye göre.
Mürtekibi kebire yani büyük günah işleyen kimseler fasık ve mümindir. Tövbe etmeden ölürse ebedi cehennemliktir arkadaşlar. Zeydiye'nin Şia fırkalarından farkları bizim için önemlidir. Ayrıcı bir özelliktir. Mest üzerine mest caizdir arkadaşlar. Mu'ta nikahı haramdır. Adil ve zalim herkesin arkasında namaz kılınabilir diyorlar. Takiye yasaktır Zeydilerde. Beda mümkün değildir Zeydiye Şiasında. Zeydiye'nin imamet anlayışından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hazreti Peygamber sağlığında isim vererek imam tayin etmemiştir diyorlar. Vasiyette de bulunmamıştır Zeydiye'ye göre. Hazreti Ali imamdır arkadaşlar. İmamların ismet sıfatı yoktur. İmamın Kureyşli olması yeterli değildir. Gayip gizli imam diye bir şey yoktur Zeydiye'de. Efdal en üstün olan kişi Ali'dir. Mefdul ise daha az faziletli Ebu Bekir ve Ömer'dir arkadaşlar. İlk halifeler gasıp değildir demişlerdir. Cemel ve Sıffin savaşlarında Hazreti Ali karşısında savaşanlar kafir değildir demişlerdir Zeydiye. Değerli arkadaşlar, İsmailiye Şiası ile devam edelim. Cafer Sadık'ın vefatından sonra oğlu İsmail'in arkadaşlar İsmail'in yerine geçmesiyle kurulan mezhebe biz İsmailiye Şiası diyoruz arkadaşlar. Talimiye, Batıniye, Melahide ve Sebeiye şeklinde de görebilirsiniz. Recaat fikrini savunmuşlardır. Muhammed bin İsmail mestur gizli imamların ilkidir diyorlar. İmametin intikal etmesi gereken kişi Cafer Sadık'ın büyük oğlu İsmail'dir arkadaşlar. Zahir batın ayrımı yapmışlardır. Buradan da yakalayabiliriz bu mezhebi. İmamiye Şiasından bahsedelim arkadaşlar. Bakalım İmamiye Şiası neymiş? Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ali ve sırasıyla onun iki oğlu ile torunlarını Allah'ın emri, peygamberin tayini ve vasiyeti ile meşru imam kabul eden ve böylece 12 imama inanmayı dinin aslına dahil bir rukun görenlerin mezhebidir arkadaşlar. İsna Aşeriye, İmamiye, Caferiye, Ashab-ül İntizar, Kaimiye, Rafıza ve Rafiziye olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. İki dönemden bahsediyorlar. Gaybet dönemi, Gaybeti Kübra ve Gaybeti Suğra dönemi arkadaşlar. İmamiye Şiasına göre usulü din arkadaşlar 5 tanedir. Birincisi tevhid, ikincisi nübüvvet, üçüncüsü imamet, adalet ve mead arkadaşlar itikadi görüşleridir. Bizim için çok önemlidir. Burası kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Tevhide bakalım arkadaşlar. Bakalım tevhid konusunda ne söylemişlerdir. Tevhid-i zat Allah'ın zatının her türlü noksanlıktan uzak olması demektir diyorlar. Tevhid-i sıfat ise hay, alim, kadir Allah'a izafe edilen sıfatlar ve ona hastır diyorlar. Tevhid-i fiil konusunda Allah'ın yaratma, öldürme gibi fiilleriyle bilinmesidir demişlerdir. Tevhid-i ibadet ise ibadetin sadece Allah'a yapılması demektir arkadaşlar. Nübüvvet konusunda ise ehli sünnet ile aynı düşünüyorlar.
İmamiye Şiasının imamet konusundaki görüşü ise her asırda peygamberin görevini üstlenen imamlara iman şarttır diyorlar. İmamlar masumdur, günahsızdır. Ehli Beyt'in nuru Hazreti Muhammed'den Hazreti Ali'ye, oradan da imamlara geçmiştir diyorlar. İmamın liderliği dini ve dünyevi açıdan peygamberlere benzer demişlerdir. İmam kendisine ilham edilendir arkadaşlar. İmamlar bilgi yönünden Hazreti Peygamber Muhammed hariç peygamberlerden üstündür diyorlar. Bakalım adalet konusunda ne söylemişlerdir? Allah adildir, kul irade ve fiillerinde özgürdür diyorlar. Kul için zorlama yoktur. Kula mükafat ve ceza adaletin zorunlu icabıdır demişlerdir. Mead konusu arkadaşlar, yani ahiret konusundaki düşüncelerine bakalım. Ahiret hayatı haktır diyorlar. Mead tekrar dönülen yerdir. Allah'ın kullarını öldükten sonra tekrar diriltip hesap sorması demektir. Berzah hayatı en son diriliş ve kıyamet vuku bulacaktır demişlerdir. Kabirde imamın kim sorusu sorulacaktır arkadaşlar. Mizan, sual, hesap, sırat, cennet ve cehennem gerçektir diyorlar. Ahirette ümmetlerin hesabını imamlar görecektir diyorlar. Nebinin ve imamların şiasına hesap sorulmayacaktır. İmamiye şiasına göre. Buradaki üç kavram bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Recat kavramı Allah'ın ölenlerin bir bölümünü öldükleri surette dünyaya getireceğine, insanların bir kısmının yükseltilip bir kısmının alçaltılacağına inanmalarıdır. Beda kavramı arkadaşlar ortaya çıkarılmak, bir işe niyetlenmişken vazgeçip başka işe kalkışmak demektir arkadaşlar. Takiye ise can ve malı kurtarmak için görüş ve inanışların saklanmasıdır arkadaşlar. Şer'i hükümlerin kaynakları İmamiye Şiasına göre kitap, sünnet, icma ve akıldır arkadaşlar. Kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Sünnet ise Hazreti Fatıma ve 12 imamın söz, fiil ve takrirleridir arkadaşlar. İcma ise usulilere göre delildir arkadaşlar. Ahbarilere göre kabul etmiyorlar. Arkadaşlar akıl konusunda ise usuliler kitap, sünnet, icmada yoksa akla başvurulabilir demişlerdir. Ahbariler ise bunu kabul etmiyorlar arkadaşlar. Burada Kütüb-i Erba'dan bahsetmek istiyorum. Kütüb-i Erba arkadaşlar Muhammed Bakır'ın Biharul Envarı hadis kaynaklarıdır. 4 tanedir arkadaşlar. Bu da bizim için önemli olabilir. Dikkat edelim. El-Kafi, Küleyni'nin El-Kafisi, Şeyh Saduk'un Men La Yahduruhul Fakih, Şeyh Tusi'nin Teshib arkadaşlar. Şeyh Tusi'nin ise İstibsar karşınıza çıkması dolayısıyla ben bunları söylemek istedim arkadaşlar. İnşallah videom çok faydalı olmuştur sizlere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.